Kıymetli arkadaşlar, bugün özel bir günüm. Kıymetli amcaoğlu Sabahattin kardeşimle beraberim. Yalnız e, az yakın da getirebilirsin e, kardeşim. Fındıkçılık sade fındık üretiyorum demeyle olmuyor arkadaşlar. Burada bu kardeşim tabi uzun yıllar e, gurbette e, biraz mücadele verdi.
Evet.
E, ilk çıraklarımdandır e, kendisi.
Tamam.
E, elektrik mesleğini bizim daha önceki e, işte işletmemizde bilmiyorum ne kadar öğrendi, ne kadar öğrenmedi.
İyi.
Kendisi bilmesi lazım.
İdare değil, idare değil.
E, şimdi değerli arkadaşlar, e, kardeşimiz uzun yıllardan sonra tabii köyüne geldi. Köyü o kadar güzel manzaralı köy ki Çağlayan Köyü. Eskiden Irmak İçi diye e, tabir ediliyordu. Ve bu köyümüz, e, ben videonun başında ufacıktan bir e, gösterimde bulundum. İşte gördüğünüz gibi e, iki vadinin ortası, altında nehrimiz var, ırmak sesleri. Bizim halkımız, Karadeniz halkı gerçekten çok e, güzel çalışıyor. Ben beni tanısınlar tanımasınlar önemli değil. Ben buradan e, bu e, çiftçi arkadaşların hepsine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İşte gördüğünüz gibi meyilli arazi. Bu meyilli arazide e, mükemmel bir tarım yapıyorlar. Vatanın bekçiliğini yapıyorlar bir nevi. Yani ancak buradan geçim kaynaklarını ne kadar sağladıklarını e, sizlerin yorumuna bırakıyorum. Bu kardeşimiz, akrabamız tabi gurbetten geldikten sonra mekan yapmış. Uzun yıllardan sonra kendileriyle bir e, cenaze vesilesiyle bir araya geldik. Bizi tuttu. Gel amcaoğlu gel dedi. E, bir çay içelim. Biz de geldik. Kendilerine teşekkür ediyorum. Ancak asıl teşekkürü niye ediyorum biliyor musun? Sizin görmenizi istediğim nokta şu. Ben biliyorsunuz e, bitki besleme ürünleri üretiyorum. Üretirken değerli arkadaşlar, üretmek önemli değil. Önemli olan muhafaza etmek. E, kardeşim çekebilirsin. Bu kardeşimiz öyle güzel bir şey yapmış ki, yani meyilli arazi, meyilli arazinin meyilli olması bir yana üretmiş olduğu bu kıymetli ürünü değerli arkadaşlar muhafaza altına almış. Ben kendilerine içtenlikle teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki bu programımı e, yapma şeklini bilmiyordu. Yani yapacağımı bilmiyordu. Ee, umarım inşallah ileride daha da güzel şeyler olur. Ee, fındığını e, beslemişsin ancak e, güzel kardeşim. Yalnız yüksek derecede azot yüklemişsin.
Allah Allah.
Evet. Yüksek derecede azot olduğundan dolayı fındık ne yazık ki dış kabuğu yeşil aksama biraz hizmet etmiş.
Evet. Ne yapmamız lazım?
Onu bilmiş olduk. İşte sade azotlu olmuyor. Nitratlı olmuyor. Ee, şimdi e, inşallah Sabahattin kardeşim bundan sonra bizim AYSA Organik ürünlerini kullanacak. Bu zamana kadar kullanmadı.
İnşallah. Bilmiyorduk ki.
Belki belki diyeceksiniz ki ya <laughs> sen akrabana niye vermedin?
Yani.
İşte ulaşamamış arkadaş bir şekilde. Ee, on, <laughs> normal e, karşılamak istiyorum.
Aynen.
Ee, yani herkes kullanacak diye bir durum da yok. Değerli arkadaşlar, onun için ben bu kardeşimi e, tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu değerli, altın değerindeki bir ürünü, çünkü kurumsallaşmış bir ürün. Fındık deyip de geçmeyelim arkadaşlar. E, fındık Karadeniz'in yaklaşık yedi yedi buçuk milyon nüfusa hizmet eden bir e, altyapısı var. E, evet Sabahattin Bey, sen ne dersin şimdi?
Ne bileyim hoca, biz bahçe işini pek anlamıyoruz. Yani bilgimiz zayıf. Gurbete geçti ömrümüz. Geldik buralara bir şey yapmaya çalışıyoruz işte, bilmiyorum ya. Nasıl olacak da?
Yok, güzel. Şimdi bir altyapı yapmışsın.
Evet.
Üst yapısı da bizden geçecek.
İnşallah. İnşallah.
Bu bilgiyi bütünleştirerek, bilgi, bak şunu hiç unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça güzelleşir, güçleşir.
Tabii. Aynen öyle.
Tamam mı?
Doğru.
Şimdi e, yapmışsın. Bakıyorum bak çotanakların çoğu üçte bir.
Evet.
Ya boş çok var. E, umarım mesela dörtlü var arkadaşlar.
Var var. Evet.
Bizim ürünü kullanmadı. Onu baştan söyleyeyim. Yüzde elli. Doğru mu? Benim bir şeyim var mı?
Ya aynen aynen doğru doğru doğru.
Sıradan alıyorum.
İkisi boş mesela, doğru.
Evet, ikisi boş. Yani e, keşke bize bir alo deseydin.
Aynen. Aynen.
E, size ürünümüzü ulaştırmış olsaydık.
Aynen.
E, mesela çok dökülme oldu mu?
Aynen.
Ne oldu peki? Bu yıl bu yıl e, dökülme oldu.
No, normal normal. Dökülme oldu tabii canım. Oldu oldu.
Peki ben kendisini kutluyorum.
Aynen.
Bu altyapıyı yaptığından dolayı.
Çek evin önünden çek kızım biraz.
<laughs>
Baş, baş. Yavru yavru yavru.
Yani gerçekten güzel bir çalışma yapmış kardeşimiz.
Gel, evin önünde çek gel. Gel otur bu tarafa doğru gel gel.
Hatıralar iz bırakır arkadaşlar.
İnşallah, inşallah amcam benim.
E, küçük bir mini evini yapmış. E, e, bir de arkadaşlar yani bizim insanlarımız çalışkan diyorum ya.
Tabii ne yapalım amca ya?
Yani bu sade akraba bağı olarak e, bir şey konuşmuş değilim. Bak e, bu güzel kardeşim e, bu meyilli arazinin doruğunda bir şeyler üretmiş. Yani kendisine yetecek şekilde. Ben e, gel yavrum şuralara bir bak bakayım.
Aynen öyle.
Şu meyilli, meyle bakabilirsiniz yani meyil, arazinin meyil durumu. Değerli arkadaşlar buyurun. Allah muhafaza buradan bir e, eskaza yuvarlansan dereye kadar gidiyorsun yani arkada aşağıda biliyorsun ufak bir çayımız var. Değerli arkadaşlar benden size e, bu güzel ortamı sunum yapmak e, gerçekten bana zevk verdi. İşte mini bir e, kuruluğumuz. Arkadaş burada üretmiş olduğu bu değerli ürünü kurutmakta. Ve bu da e, biliyorsunuz çürük oranını aza indirgemekte.
Evet.
Ben burada sizlere saygı ve e, selamlarımı sunuyorum. E, bu e, güzel kardeşimize de e, e, teşekkür ediyorum bize kameramanlık yaptığı için. Sizin var mı ablam bir fikriniz?
Yok.
Yok mu? Eğitim durumunuz nedir?
Liseye geçtim bu sene.
Liseye geçtiniz. Çok güzel. Düşünceniz ne ilerisi için?
Profesör doktor olacak inşallah ya.
Doktor mu olacak? İnşallah. İnşallah. Peki Rabbim gönlünüzdeki en hayırlı mesleğe, mesleğe nasip etsin.
Yalnız şu kayaları da çekebilirsin bak kayalara bak.
Ha bak arkadaşlar burası doğa harikası bir yer. Buyur. Arkadaşlar böyle tonlarca e, büyüklükteki kayanın dibinde e, mekan kurmuş.
Yaşıyor.
E, gerçekten bu kayadır olduğu gibi gözüken. Ne diyelim?
Aynen öyle amcam benim.
Gördüğünüz gibi buradaki hayat bu. Evet, dağın doruk noktası bu yukarıda gösterdiğim işte dumanın içinde biraz da. Kaç kilometre daha veya kaç metre daha yükseklik var buradan tepenin yüksekliğine?
Amca altı yedi yüz metre vardır. Metre olarak.
Değil mi?
Metre olarak. Buradan metre olarak.
Evet. Peki hepinize buradan tekrar selamlar olsun.
Tamam amcam benim.